Merhaba arkadaşlar, F N A F'a devam ediyoruz. Evet, bugün e, Night üçü tamamlayacağız. Çünkü e, ben bir tane bir taktik öğrendim. On, onu denedim ve gerçekten işe yarıyordu. Bugün sizlerle onu deneyeceğiz. İlerlediğimiz, ilerlediğim için de özür dilerim. Heh. Bakın, burada Foxy'ye bakacağınız. Burada Foxy'ye takılacak. Ve hepsine böyle bakıyorsunuz. Böyle Foxy açık mı diye bakacağınız. Evet, şu an oyuna başladık.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Bu sefer kapatmayacağım.
Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Ne yaptığım taktiği tekrar yapsana.
Uh, I'm not implying that they died.
Onu yapıyorum zaten.
That, that, that's not what I meant.
Arkadaşlar siz de lütfen abone olun.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Bu bu taktik gerçekten işe yaradı. Tek, tek seferde ikinci geceyi tamamladım.
You know, go limp.
Ya.
Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Burnuna dokunsana Freddy'nin.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not.
Amma gıcık biri. Evet, şu an oynuyoruz arkadaşlar. Evet, harika, Chica yok. Bu arada şu an ilk hareket eden Chica. Sadece Freddy'nin Freddy'nin burnundan mı dokunabiliyorum?
Abi e, şey, Greg gecede internet hemen bir hareket yapmıyor. E, hemen çıkar, bunu hareket ediyor. Sonra çıkar, sonra da Freddy. Şey, sonra da iki, iki tane çıkar ve Freddy.
Hı hı.
Üç tane hemen biri canlanıyor.
Evet, o arada bir ana sahneye de bakıyorum. Kaybedebilirim. Kaybedebilirim. Oho. Tamamdır. Bu biraz kısa bir video olabilir. Asla kameraya bak. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu biraz kısa bir video oldu. Neyse, görüşürüz ve bay bay.